Şimdi asıl olay şu. Ee, Emre Olur'un son attığı tweetler Ferit. Tüm kilit olay orada. Reis Sedat Peker ile resmi olan birine yaptırmanız zekice bir davranış diyor. Ee, daha önceden de fuhuşa teşvik dahil en az yirmi tane sabıkası olan bu kişinin bu saldırıyı gerçekleştirmesi sonucunda hangi suçlarını kapattınız? Ağır yaralanan Yılmaz Günay'dan alacağı vardı. Bu yüzden Yılmaz Günay'a silahlı saldırı yaptı diyorsunuz. Birbirini tanımayan iki insanın arasında nasıl bir alacak verecek meselesi olur? Madem aralarında alacak verecek meselesi var, o zaman bu kişilerin birbirlerini tanıması lazım. Neden, neden H T S kayıtlarını çıkarıp kamuoyuna sunmuyorsunuz? Nedeni şuradan dolayı, bir yerimden benim bir alacağım varsa telefon açarım. Ulan derim çabuk benim alacağımı ver. Alacağımı vermezsen şimdi geliyorum seni var ya işte ne yapacaksam onu yapacağım.
Tabii.
Öldüreceğim bilmem ne deriz, değil mi?
A Ali abi as
Normal olarak emniyetin bu her iki kişi arasındaki konuşmayı deşifre etmesi gerekiyor ki daha da şey olsun, sağlıklı olsun.
Evet. Yani demin demin okuduğum emniyete ce demin okuduğum emniyete cevaben veriyor bu, ııı, tweet'i. Evet.
Hayır, onu deminki de vermişti. Bunu da başka bir açıklama olarak veriyor. Yani yedi tane ayrı tweet veriyor emniyetin açıklamasında. Şimdi yeniden daha detaylı bir açıklama yapıyorlar. Diyor ki e, kamuoyuna sunmuyorsunuz ya da baz istasyon sinyal kayıtlarını kamuoyuna sunup bu kişilerin birbirlerini tanıdığını kanıtlasanız ya. Bu olayın olduğu anda, yani aynı saat dilimleri içerisinde tam biraz önce söylediğim Ferit, şu an Reis Sedat Peker'in yanında bulunan dostu Osman Şen'in evine giden kim?
Evet.
Biz bu Osman Şen kim diye baktık. Osman Şen'in kim olduğunu bulamadık. Yani Sedat Peker'le yan yana fotoğraflarını aradık, haberlerini aradık. En azından biz bulamadık. Yani bu yayına hazırlanırken üç dört saat içerisinde görüyoruz ki Osman Şen diye Sedat Peker'in çok yakın bir dostu var ve Dubai'de bulunuyor ve bugün onun evine de aynı saatlerde e, Yılmaz Güney'in e, Günay'a silahlı saldırı yapılırken Sedat Peker'in evinin önünde aynı saatlerde bir silah saldırı daha yapılıyor. Şimdi kim olduğu belli olmayan iki kişinin de kim olduğunu açıklarsanız elbet, silahlı saldırı yapılmamış, kusura bakmayın yan, karıştırmayalım. Reis Sedat Peker'i seven insanlara sizin de başınıza bu tip saldırılar gelir diye korkutmak amacıyla bu tip eylemleri yaptırmanız sizin vatan fedailerini, serden geçtileri ve vatan delilerini hiç tanımadığınızın göstergesidir. Saldırı var diye üçer kişinin tamamını organize şubeye almışlar. Ya da saldırıya uğrayan Yılmaz Günay'ın yattığı hastaneye ziyarete giden bütün herkesi hastaneden uzaklaştırıp yanında ziyaretçi dahi bırakmamanızın mantıklı bir açıklaması nasıl olabilir? Buna yönelik benim tezlerim var, anlatacağım.
Tamam.
Korku iklimi oluşturmak amacıyla bu saldırıdan dolayı kendinizi aklamak için emniyette yaptırdığınız yalan açıklama, H T S kayıtları ve baz istasyonu sinyal kayıtlarını yayınlayarak doğrulanabilir. Neden yayınlamıyorsunuz? Korku iklimi oluşturmak amacıyla bu saldırıyı yapan kriminal kişi elinizde kaç tane daha eleman var?
Bu şahısların işlediği suçları kapatarak bu tip olaylarda kullanmanızın elbet bir gün hesabı olur. Sayın Reis Sedat Peker'i dijital tecrit altına alarak susturmaya çalışmanız işlediğiniz suçların en büyük göstergesidir. Yaptığınız zulüm arşa ulaştı ve gayretullah'a dokundu. Korku iklimi oluşturmanın uzmanı olan Sayın Reis Sedat Peker'i bu tip ufak numaralarla zora sokamazsınız. Unuttunuz mu? Bak demin anlattığım bölümü anlatıyor Ferit. Diyor ki korku iklimini Sayın Reis Sedat Peker sizin için yapıyordu. Yani Barış Akademisyenleri en canlı örnek olduğu için söylemiştim.
Aynen.
Hiçbiriniz kendisi kadar başarılı olamazsınız. Sayın Reis Sedat Peker'in daha önce söylediği tabirle siz devletin namusunu kirlettiniz. Siz devleti ne yazık ki kriminal bir yapıya çevirdiniz. Tüm hikaye burada aslında. Net, geçmişte Sedat Peker korku ikliminin yaratılmasında özel harp dairesinin bir aparatı gibi çalışmış ve bunu çalışırken de Sadat'la yaptıklarını, diğerleriyle yaptıklarını takır takır anlatmıştı. Korku ikliminde neden yarattığını anlatmıştı. Şimdi görüyoruz ki e, Sedat Peker'in ellerinden gitmesiyle en güçlü enstrümanlarını kaybetmişler, en güçlü stratejik akıl merkezlerini kaybetmişler. Ve Sedat Peker diyor ki bir, benim için Dubai'ye gönderdiğiniz adamlara sahte pasa- sahte isimleriyle gerçek pasaport çıkarttınız. Ferit, tekrar sahte pasaport olunca bunu ben hazırlayabilirim. Sen de hazırlayabilirsin, bir başkası da hazırlayabilir. Atıyorum ben hazırlayamam da. <laughs> Yani örnek olarak söylüyorum. Ama sahte isimlerle gerçek pasaport çıkartmayı kim hazırlayabilir? Bir bu. İki, diyor ki aynı zamanda hangi ilişkileri kurduğunuzu biliyoruz. İşte bugün Emre Olur'un şeyiyle diyor ki bu yirmi ayrı suçtan olan bir adamı suçlarını affetme karşılığında nasıl ikna ettiniz diye şey yapıyor. Ve ben şimdi asıl olayı söyleyeyim. Bu saldırı niye yapıldı? Bir, bu saldırı Sedat Peker'in canını yakmak üzerine kurulmuş saldırı. İki, Sedat Peker'in bu saldırı
Bak yaptığı açıklamalardan çok da canı yanmış gibi gözükmüyor diyenler var şu an görüyorum ama heh.
hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil. Aksine çok canı yan. Ferit, e, lütfen e, şeyin Yılmaz Güney'in kendi Twitter hesabında iki tane bir yıl önce yayınladığı şey var, tweet var. Verebilir misin Yılmaz Günay'ın?
Yani güzel bir yere geldik aslında. Biraz daha detaya inelim. Mesela yani vurulan, bu sabah vurulan
Evet. Şu Yılmaz, Yılmaz Güney'in o tweetini anlatırsam ne demek istediğimi ve niye emniyette, hastanede yakınlarının ziyaret edilmesinin engellene, neden engellenmiş olabileceğini anlatacağım. Kendi düşüncelerimi paylaşacağım. O cümle çünkü çok kritik bir cümle, e, Yılmaz Güney'in, Günay'ın yazdı.
Günay abi, Günay.
Mesela bu Yılmaz Günay meselesini de şey söyleyeceğim.
Büyük ihtimalle Yılmaz Güney bir Yılmaz Güney hayranı aslında. Oğlunun ismini koyma dönemi de Yılmaz Güney dönemine denk gelen. Bu Yılmaz Güney tahmin ediyorum kırk beş yaşlarında biri, kırk beş yıl öncesinden bakarsanız tam Yılmaz Güney'in efsane olduğu döneme denk geliyor. Soyadı da benzer olduğu için Yılmaz adını koyul-, konulmasının babasının Yılmaz Güney hayranı olması üzerinden. Şimdi Yılmaz Güney'in iki tane tweet'i var Sedat Peker'le ilgili olarak. Sedat Peker'le canını nasıl feda edeceği? Diyor ki ben Sedat Peker için, Sayın Reis Sedat Peker için canımı feda ederim ve babam mezardan çıkıp gelse tercihim Sedat Peker olur diyor. Yani önümde bir seçenek olsa. Ve sonrasında da daha önce attığı bir tweet var. Yani aslında Yıl-, Yılmaz Güney Sedat Peker için canını seve seve verebilecek bir adam.
Yani mesela senin senin için ölmekse kaderim, o kaderin ellerinden öperim.
Heh.
Reisim Sedat Peker.
İşte bu. Bunu ekrana verebilirsen. Senin için ölmekse kaderim, o kaderin ellerinden öperim.
Ellerinden öperim.
Bu kamyon tır arkalarındaki yazıya benzer ama aynı zamanda Yılmaz Günay ile ilgili olarak samimiyetini ortaya koyan, Sedat Peker'i ölümüne nasıl sevdiğini anlatan bir olay. Şimdi buradan yola çıkarak niye canının yakılacağı, niye Sedat Peker'in canını yakmak istediklerine yönelik düşüncem bu. Bunun için söylüyorum.
Biz senin için yaşamayı seçtik reisim. Bana bu dünyada iki seçenek sunulsa, deseler ki Sedat Peker'e olan sevginden vazgeçersen baban dünyaya tekrar geri gelecek, nokta virgül yok. Ee, benim tek seçeneğim size olan sevgim olacak. Tek vazgeçemeyeceğim size olan sevgimdir. Reisim Sedat Peker.
İşte bu iki tweet. Yani bu oh, adam demin size verdiğim e, silahlı saldırıya uğrayan
Peki abi bu hesaptaki kişi olduğuna emin misiniz? Ben oku-, okutturdum bunu ama.
yüzde bir, yüzde bir milyon. O zaten kafası e, şimdi bu kişinin o iki fotoğrafa bakınca kafası saçlı değil.
Evet.
Sedat Peker'le evet e, kafasında dövme var ve kafası kel.
Alnında Peker yazıyor. Alnında P R P yazıyor.
Önce onu söyleyelim. Şeyde de Twitter adresinde de görebiliyorsunuz bunu zaten. Aynı kişi Ferit. Yani söyleyelim bu kişinin aynı kişi olduğunu ve şeyi e, kurbanları ve e, şeyin e, erzak dağıtımını organize etti, ettiğini söyle, saat on altı yanında ilk defa Gerçek T V'de açıkladı. Şimdi bu kişi bu kişi Sedat Peker'in canını yaktı Ferit. Silahlı saldırıya uğradı.
Vuran kişi. Vuran kişi.
Vurulan kişi. Bak, vurulan kişi vurulmasından canı yandı. Canı yandı Sedat Peker'in. Şimdi şunu söyleyelim. Sedat Peker bunun altında kalır mı? İki, Sedat Peker'e verilen mesaj ne? Sedat Peker'e verilen mesaj şu. Sana bir şey yapamasak da, sana ulaşamasak da ki ulaşabilmek için çaba sarf ediyoruz. Ama sana ulaşamazsak senin yakınına her adamı ulaşabiliriz mesajıdır bu. Her adamının senin canını yakarız, onun üzerinden senin canını on kat, yüz kat yakarız mesajıdır.
Mesajı verildi.
Onun için bu dijital yasağa uy, açıklama yapma mesajıdır. Sedat Peker gibi bir adam buna uyar mı? Sedat Peker gibi bir adam bu canının yanmasından dolayı stratejisini değiştirir mi? Korkar mı? Bir, Sedat Peker gibi bir adamın korkmayacağını görüyoruz. Çünkü ilk defa değil uluslararası suikast girişimleri, kendisinin açıklamaları var bu konuda. Hatta kimlerin kimlerin tutulduğunu açıkladı hatırlarsan. Şu, şu, şu diye isimler açıkladı. Şimdi e, Amerikan filmleri var. Filmin ismi, yani yabancı bir film, bir Amerikan filmi, birinin vurulmasıyla ilgili e, istihbarat şeyi yayıyor Ferit. Uluslararası e, tüm suikast timlerine haber salınıyor. Deniliyor ki filanı kim öldürürse şu kadar para verilecektir diye. Ve o uluslararası timler o parayı alabilmek için birbirlerine yönelik de saldırı yapıyorlar. Çünkü para alınacaklar. yirmi beş milyon dolar. Ve yirmi beş milyon dolara yönelik olarak ölümüne bir kavga veriyorlar suikast timleri. Ve bir şey görüyoruz. Suikast timlerini kim tutabilir dünyada? Mesela Ferit, ben, bir başkası tutabilir mi mesela? Ee, siyasi partiler tutabilir mi? Ahmet Mehmet tutabilir mi mesela suikast timlerini? Dünyadaki suikast timlerini harekete geçirebilir mi? Yine diyecekler ki ya Ali Tarakcı sen de hep filmden filmden örnek veriyorsun. Başka bildiğin de yok diyecekler. Ama sevgili Gerçek T V izleyicileri, Hollywood durup dururken sinema filmi yapmıyor. Yani psikolojiyi hem beyine yapıyor, hem kitlelere hazırlıyor, hem de algı yapıyor. Yani hegemonya kuruyor. Sinema dünyadaki en büyük propaganda aracıdır Ferit.